Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi telefonum var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Güzel bir şaka yapacağız. Güzel bir telefon işletme şakası yapacağız arkadaşlar. Bunu da çok sevgili okul arkadaşım, kankam, namı değer Murat Kantarcı'ya yapacağız arkadaşlar. Murat'a. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Murat Kantarcı yazarsanız çıkar. Evet arkadaşlar. Onu işletmeye başlayalım. Evet. Şimdi kişilere girelim. Ben hemen Murat'ı arayıp geliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, arkadaşımı aradım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda arıyoruz. Aradım. Şu anda çalıyor. Hoparlörü alacağım sizin için. Baya güzel bir ses tonu yapacağım. <coughs> Tamam. Açmıyor ki.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Hemen bir daha arayalım. Gördüğünüz gibi çalıyor. Hat meşgulde diyor bu sefer de, lanet ya. Bir daha deneyelim. Murat Bey. Bankaya 500 bin lira borcunuz var da babanıza haber verebilir misiniz? Murat Bey, ne olur küfür etmeyin. Murat Bey, bankaya 500 bin TL borcunuz var diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Murat Bey, sizinle sokak dilinde mi konuşmamız gerekiyor? Oğlum bak, 500 bin liranı ödemezsen keserim ha. Ben mafyayım oğlum. Oğlum yanında da ördekler ötüyor bak. Oğlum bak. Seninle sokak dilinde konuşmayak.
At lan konumu. Siktir lan. Arkadaşlar ya. Büyük ihtimalle sarı dolar yiyecek bu video ama eğlendik artık. Bir daha arayalım mı? Bir daha arayalım hadi. Arayalım. <laughs> Aga be. Arkadaşlar şu işe bakar mısınız? Çalıyor. Oğlum. Çaktı mı yoksa arkadaşlar ya? Oğlum bak o 500 bin liranı ödemezsen.
Evet götürürüm. Senin 500 bin TL'ye borçlandım lan bankaya.
Oğlum bak kaşınma. At lan konumu, geliyorum ha.
Ama artık yüzünü sikerim lan senin piç.
500 bin TL'lik oyun indirdin ya, oyunun ismi Attırı Güttürü Fittir Fittir.
Altı senin şu oyunu indirdim lan.
Oğlum fesene mesene başlatma, yolla benim paramı.
Olmuş.
Sen sus. Evet Murat Bey, şu anda top versiyonuma geçtim. Paranızı ödemenizi tavsiye ederim. Kredi çekebilirsiniz. 1 milyon lira kredi çekerseniz faizine faizine 100 milyon TL olur. Sonra 1000 milyon TL olur. Öyle gider işte Murat Bey. Matematiğim yetmiyor. Murat Bey yüzümüze kapattı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun madem. Çok güzel oldu ya. Bayağı söfdü ama. Arkadaşlar evet, videomuz da böyle olsun. Telefondan arkadaşımı işlettim. Bayağı sinirlendi. Büyük ihtimalle çakmıştır ama o da ne bileyim <laughs> arkadaşlar. Evet, burada da son olarak size bir şey göstermek istiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ginomuz, aşkımız, bebişimiz, kuşumuş. Kakasını yapacak. Gitsin de bari şeyini yapsın. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Yüzümüze kapattı en sonunda. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.